Böyle.
Beleyi alalım ama. Shade'lere vurmayın trap geldikten sonra. Diğer phase'de.
Hatalı sincapı attı.
Atarsın yap. Kal bütün içimizde. Birazcık açılabilirseniz partiyi yemeden. Fena değil.
Aldım Mertcan.
Tufan abi kalıyorsun içimizde abi.
Aldım Mertcan boss'u.
Vargas'tayız.
Aynen. Biraz daha götürebilirsin zaten. Çok iyi. Böyle kal.
Heal'lıyoruz. Heal'lıyoruz.
Götür abi.
Shade'i CC'leyeceğim.
Şeyde istediğin.
Shade'i bozdunuz abi. Shade'e bir trap daha alabilir miyiz Hunter'lardan?
Niye 9-8 diye sayıyorsun treni?
Tamam güzel.
Ha, okey, vurmayın abi böyle.
Trap değil o.
Böyle daha iyi olur. En azından aradakilere vurmuyor.
31. Dönün abi şeyde.
Shade'e dönüyoruz. Hep birlikte dönüyoruz. Yine arada CC'leri atalım. Roar'ları atmasın. Çok iyi.
Çok iyisiniz.
Vargas'tayız.
Heal.
Heal'lıyoruz.
Şey çıkıyor, götürün.
Tamam. Uzaklaş. Şeyde atacağım CC.
Şeyde CC atalım.
Attım. Çok kıpırdamadan. Güzel. Soul'u heal'ladıktan sonra şeyde döneceğiz.
Şeyde dönelim.
Sana yoşturuyorum.
Abi boss'u götür abi.
Tide at.
Boss şey sol yıllanmıyor abi.
Abi sol yıllanmadı.
Ben attım Tide.
Şu an boss'tayız.
Aldı solu. Sol aldı ya.
25 saniye boyunca buff'lı.
Boss'u getir abi. Sarıya getir. Boss'a getir sarıya.
Boss 20 saniye buff'lı. Abi boss'u getirmen lazım.
Bir
Getirebiliyorsan.
Team atar mısın?
getiriyorum hemen.
Bastım. Şimdiyim. Bitmek üzere.
Hekütüs'ü kesiyoruz önce. Dağılın. Şey yapmayın. İç içe durmayın. Güzel. Bu alanları olabildiğince köşelerde bırakırsak.
Salvation verir misin?
Gezdir gezdir.
Boss'u şey
Veriyorum şimdi. Verdim.
Linkledim. Milli'yi.
Havlu alanlar köşelere bırakabilirlerse alanları.
Deniz Frank.
Alanı bıraktıktan sonra basacağım trank şu an.
Tamam. Tamam.
Alanları köşelere bırakırlarsa.
bir dahakini anladığım kadarıyla BL'yi bu fazla veriyoruz ya. Bu faz bayağı sıkıntılı çünkü.
Hı hı.
Ben şöyle
İç içe durmayın da.
daha iyi olacak gibi.
Link.
Alanlar uzaklaşsın biraz. Artık boss'tayız. Tamam, kalın böyle, kalın böyle. Elinize sağlık. İhtiyacı olmayan varsa item'ını.